Geçtiğimiz hafta istifa eden Ahmet Eşref Fakıbaba İyi Parti'ye geçiyor. Bu gelişmenin ardından muhalefet kulisleri heyecanlanmış durumda. İşte AKP'den yeni istifaların olacağını konuşuyorlar. Halk TV'den İsmail Saymaz'a istifa edeceği iddia edilen Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Kasım Gülpınar da açıklamalarda bulundu. Gülpınar şunları söylüyor. Sıkıntılar var. Samimiyetime inanmıyorsanız istifaya hazırım. Milletvekilliğini bırakabilirim dedim. Gerek yok dediler. Resmiyete dökmedim ama telefonda söyledim. Birileri telefon konuşmasına şahit olmuş. Yani istifa iddialarını doğruluyor. İstifa etmediğini belirtiyor ancak geri çevrildiğini söylüyor. Tekrar milletvekili olmak istemediğini de belirtiyor. Ayrıca İyi Parti'ye geçeceği iddialarını da yalanlıyor. Evet, şimdi bu istifa haberleri muhalefeti umutlandırmış olabilir. 2 değil 20 hatta 100 milletvekili bile seçime doğru istifa edebilir. Ancak bu istifa edecek milletvekillerinin birçoğu Erdoğan tarafından üstü çizilmiş kişiler olacaktır. Muhalefetin heyecanı boş bir heyecandır. Bu istifalar AKP'ye zerre zarar vermeyecektir. Muhalefetin iki yüzlü olduğunu gösterecektir bu isimleri meclise tekrar sokmaları durumunda. Niçin söylüyorum bunu? Ya siz mecliste tonlarca yasa teklifi vermişsiniz. Bu adamlar sizin yasa tekliflerinizi reddetmiş. Sizin karşınızda yer almış. Şimdi ise siz bu kişileri tekrar milletvekili adayı gösterip meclise sokacaksınız. Aday mı bulamıyorsunuz siz? Muhalefetin nasıl bir aziyet içerisinde olduğunu, ikiyüzlü olduğunu göstermiş olacak bu durum. Eğer ki bu kişiler gerçekten AKP'den rahatsızsa, istifa ediyorsa kardeşim, bir dönem aday göstermezsiniz. Samimiyet testi yaparsınız. Tekrar bu kişileri meclise sokarsanız gerçekten muhalefete yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bu adamlar için koltuk tatlı gelmiş olabilir, makam tatlı gelmiş olabilir, vekil maaşı tatlı gelmiş olabilir. Vatandaş sokakta o kaburga dolmalarını bilmem işte lahmacunları, kebapları yemek için bir ay, iki ay belki çalışması gerekirken bunlar meclis lokantasında çok ucuz fiyatlara yiyorlar. Bu da tatlı gelmiş olabilir. Bu nedenle muhalefet aklını başına alacak. Siyasi rant için, menfaat için yanına gelenleri yaklaştırmayacak. Bugün AKP'den her kim ayrılıyorsa, her kim istifa ediyorsa siyasi ikbal peşinde koşup geleceğini düşünen kişilerdir. Bunlar zaten hiçbir zaman dava adamı olmamıştır. Bunlar koltuğunu düşünmüştür. Erdoğan tarafından çizileceğini anlayınca muhalefet saflarına geçmeleri normaldir. Ama asıl anormal olan muhalefet içine nasıl sindirmektedir bu adamları yanına alarak ya? Birileri de çıkmış diyor ki işte Mehmet Ali Çelebi de AKP'ye geçti. Onunla bunu karıştırmayın. Siz muhalefet olarak mecliste mücadele etmişsiniz. Onlarca yasa teklifi vermişsiniz. Bu adamlar her birine red oyu vermiş. Sizi dinlememiş. Şimdi ne hakla sizin yanınızda yer alacaklar? Siz seçmeninize hiç mi saygınız yok?
Aday mı bulamıyorsunuz? Aday bulamıyorsanız bu adamlardan daha iyi bir şekilde layıkıyla yapacak insanlar var. Sokaktaki 65-70 yaşında bir amcayı, bir teyzeyi meclise sokun. Milletin hakkını, vatandaşın hakkını bunlar daha iyi savunurlar. Yarın başka bir akım yükselişe geçtiğinde bu adamlar oraya geçecek kişilerdir. Bunu bilin, bilin.